Çorum'da tartıştığı eşi E E'yi boğarak öldürdüğü gerekçesiyle tutuklu yargılanan Şaban E. yirmi beş yıl hapis cezasına çarptırıldı.
Bey, eşinizi neden öldürdünüz? Pişman mısınız?
Olay iki bin on sekiz yılı Ağustos ayında Karakeçili Mahallesi Fatih Caddesi'ndeki bir apartmanda meydana geldi. Şaban E ile eşi E E arasında henüz bilinmeyen nedenle tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesi üzerine Şaban E, eşini boğarak öldürdüğü gerekçesiyle tutuklanıp cezaevine konuldu. Çorum birinci Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmaya tutuklu sanık Ahmet Şaban E ile avukatları katıldı. Mahkeme heyeti Şaban E'yi kasten öldürme suçundan müebbet hapis cezasına çarptırdı. Sanığın duruşmadaki iyi halini göz önünde bulunduran heyet, Şaban E'nin cezasını yirmi beş yıla indirdi.